Evet arkadaşlar, darı tarlalarımız biçiliyor. Şu anda biçer döverimiz tarlamızda. Burada toplam 6 dekar tarlamız var. Şöyle güneşe gelmesin. Görüntüyü net alalım. Biçercimiz Kocaova. Sahibi Cüneyt abi. Toz olacağız. Evet, biçercimiz Cüneyt abimiz.
Cüneyt Özyılmaz, zafer işaretimizi yaptık. Hayırlı bereketli olmasını Cenab-ı Mevla'dan dileriz.
Kızıl Komünistimiz. Amin amin, tüm bereketleri. Abi şimdi biz kaç rutubette biçiyoruz burayı?
16 rutubet, dekalbin 66-64 çeşidi.
Evet.
Ekim tarihi Nisan'ın 19'u. 19 Nisan 2020 Ekim tarihli.
Arkadaşlar tarlalarımızın tamamını Cüneyt abimiz ekti. Aynı zamanda Cüneyt abi biçiyor. Biz sadece sulamasını, gübrelemesini, ilacını falan vesaire yaptık. Kendisi bölgemizin müteahhitlerindendir.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Elimizden gelen bütün özveriyle çalışmaya devam. Üretime devam.
Maşallah, maşallah. Selamünaleyküm.
Selam.
Ne yaptın abi?
Arıyorum işte bu.
Alıyor alıyor, kayıttayız.
Telefonu atabiliyor musun bunu?
Her yer atarız abi. Atamayacağımız hiçbir yer yok.
Neyse alın telefonu atar.
Verim nasıl abiler?
Abi sen, ben sana baştan dedim. Senin yerler süper.
Maşallah, maşallah, subhanallah.
Vallahi bak. Sen bu işin piri olmuşsun.
Estağfurullah, estağfurullah.
Vallahi bak. Gel ya.
Arkadaşlar darımız burada. Maşallah. Şu anda toplamda 6 dekar yer hasat edeceğiz. Bakalım ne kadar gelecek. Domuzlar mahvetti bizim bu bölgeyi ya. Vallahi domuzlar mahvetti.
Şirkete ortak.
Ama maşallah darı olmuş ama ya.
Süper darı ya. Yani Ortaköy'ün birincisi.
Vallahi şımartıyorsun beni.
Gerçekten bak. Ovada böyle darı yok. 75 gündür darı biçiyorum ben bunu. Aşağı yukarı Eylül'den beri hesap et. Böyle darı yok ya. Güzel. Makineyi zorluyor ya.
Getirdim kasa alırım ki.
Almasın, önemli değil.
Tabii inşallah almaz.
Ben onu beklerim.
İnşallah almaz.
Alo dedik mi garanti olur.
Yok hocam, kasa var evde ya. Kasa var da herkesin kasada da ya küspe var ya darı var. Vallahi köyde boş kasa yok.
Alican seninki çoğu olsun ya bak sen daha düğün edeceksin.
İnşallah, inşallah.
Allah ev yapanı düğün edene yardım ederim işte. İşte bu.
Ya nasip. Şimdi her şeyden önce hayırlısı.
Tabii tabii.
Arkadaşlar darı neredeyse biçer boyunda. Hani ilaçlamasını, gübrelemesini, tarla işlemesini, her şeyini yani elimizden geldiğince gerçekten dört dörtlük yaptık. Hani hiçbir işten, masraftan kaçmadık.
Evet, tarlada bir tane darı bırakmıyor ya maşallah. Adam gibi adam.
Domuzlar yiyeceğini yemiş gari, tamam.
Domuz daha ne yiyecek zaten? Karnını benim tarlalarda doyurdu.
Çobanları da bırakmayacağım ha.
E ben de çobanım. <laughs> Ya bunun biz bu çıkan çöpü nasıl temizleyeceğiz abi?
Yakacağım bunu.
Yani yakma dışında bir şey yok mu ya?
Başka çare yok işte.
Ya yakınca da vebal çok günah ya.
Şey çekecek ona. Tambur var ya.
Evet.
Tamburu bir asılacaksın, parçala bunu bu. Yonca bir şey gibi.
Yonca biçer gibi ha. Hani yakmak istemiyorum, vebale günah girmeyelim diye de.
Anlıyorum ama ne yapacaksın? Şimdi yok.
Kazayak işlemiyor, pulluk batmıyor.
Şimdi yoktu galiba. Yazın olsa kötüydü de şimdi fazla bir şey yok. Depo doldu.
Depo doldu. Ya Allah. Kaç ölçek?
Roket, roket. 4 ton.
4,5 ton.
9 milyar geldi.
Şuradaki tarla var, öbür tarla var. Vallahi bu kasa almayacak o zaman.
Şimdi bir tane mi kaldı senin?
Bir de şeyde var, da karşı yolda.
Orayı, he, orayı yarına kadar.
Orası belki yarına da kalır da. Oo, maşallah arkadaşlar. Bereket, bereket.
Altın bu altın.
Altın. Taşmaz değil mi?
Taşmaz.
<laughs>
Allah vermiş abi. Gerçekten güzel ya.
Maşallah. Allah'ıma binlerce kere şükür. Hani emek.
Tabii.
Her şeyin başı emek.
Emek çekersen bir şey oluyor.
Oo, yeğenim Mehmet de oradaymış.
Şeyin olan bu.
Polat'ın.
Ha. Dışarıdan çekebilirsin.
Toz olmayız mı?
Hayır hayır.
Şöyle görüntü olsun. Maşallah, maşallah.
Buradan kapıyı kapatın abi.
Ay para akıyor. Altın gibi para akıyor maşallah. Daha dün yıkadım ya. Daha dün yıkadım, bugün yine Allah ben de toz oldum.
Vallahi nasıl akıyor maşallah subhanallah. Evet.